Köpek balığı.
Efendim Mert.
Gelsene.
Oo, ben burada yüzüyorum.
Burada havuz var. Bu
Havuzlar bana göre değil. Ben denizlerde yaşıyorum.
dizlerde mi?
Evet.
He. Ama senin için denize gidebiliriz.
Seninle arkadaş olabiliriz.
Olur.
Başka arkadaşların var mı?
Var.
Hmm, o zaman tanışalım. Benim adım Köpek Balığı Bobo.
Köpek balığı baba mı?
Evet. Senin adın ne?
Mert Evren.
Merhaba Mert Evren. Sen yüzmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Hmm. İyi yüzebiliyor musun?
Evet. Bak böyle.
Evet. Ayaklarını da çırpıyorsun. Hmm. Çok güzel. Mert, başka arkadaşların var mı?
Evet var.
Çağırır mısın onları? Onlarla da tanışmak istiyorum.
Tabii. Hey. Komşumuz geldi. Gelsene de.
Hı? Burnum acayip kokular alıyor. Nereye gitti Mert?
Bey buradayım.
Aa, Mert sen orada mıydın?
Evet.
Hani arkadaşımız var, onunla tanışacağız dedin.
Evet. Ama o aşağıda. Tam dibinde.
Adı, adı ne peki?
Köpek balığı baba.
Oo, köpek balığı. Köpek balıkları tehlikelidir ama biliyorsun değil mi?
Evet ama konmayacağını söylemedi ki bana.
Bak ben köpek balıklarından korkarım. Ben şuraya saklanayım. <laughs> Ho ho Mert dostum. Nasılsın?
İyiyim.
Beni neden çağırdın?
Çünkü komşumuz geldi. O da köpek balığı baba.
Hmm. Köpek balığı Bobo mu?
Evet, öyle dedi adını.
Hmm. Köpek balıkları tehlikelidir ama.
Ama yine de gelmiş.
Dişlerini gördün mü?
Gördüm.
Ağzını gördün mü?
Evet gördüm.
Kocaman mıydı?
Evet.
Ya bizi ısırırsa?
Isırabilir.
O zaman ben e, biraz e, korkuyorum galiba. Aa, kaçmam lazım. <laughs> e...
Hey kaplumbağa.
Mert dostum, nasılsın?
Ne yapıyorsun?
E, bizi çağırdın, biz de geldik. Neden bizi çağırdın?
Komşumuz geldi.
Kim?
Köpek balığı Bobo.
Ne?
Hep köpek balığı Bobo geliyor.
Köpek balığı Bobo mu? Ben onu tanıyorum.
O kim?
Denizde yaşar. Denizin en tehlikeli canlısıdır. Denizdeki her şeyi yiyebilir. Sen ondan bence uzak durmalısın. Ben, e, benim bir işim vardı. Hemen gitmeliyim. <laughs> Bence sen de buralarda fazla durma. Çünkü sen iyi bir çocuksun.
Evet.
Ama köpek balığı Bobo çok tehlikeli. Ondan korunman lazım. Kend
Ama o seni görürse hemen gelip seni ısırabilir.
beni görürse yiyebilir beni. Çok tehlikelidir. Ona dikkat etmen lazım. Mert.
Efendim.
Arkadaşların nerede? Oo, köpek balığı gelmiş, Bobo gelmiş.
Burada
Kaçın! Mert sen de kaç. Mert sen kaçma, kaçma, gel buraya.
köpek balığı hemen denize git.
Hı, korktum. Hı. Neden bana öyle sert sert bakıyorsun?
Çünkü sen çok tehlikelisin.
Hı?
Denizde olan canlıları yersin değil mi?
Evet, sana bunu kim söyledi?
Tabii ki kaplumbağa.
Şey, beni yeme ama, tamam mı? Şimdi seni yiyeceğim.
Kaç! Kaç! Kaçsana!